Geldi mi vakit? Ben niye heyecanlıysam? İstediğim bir şey olsa neyse.
Korkuyorsun çocuk. Endişeleniyorsun. Beni böyle görmek...
Eski günleri hatırlıyorum. Eski günler geri mi geliyor Ramiz?
O günler geri mi geliyor bilmiyorum ama... Ben geri dönüyorum. Alo. Necip. Ben geliyorum.
Bekliyoruz abi. Alo. Haberin olsun dedim. Bugün bizim mekanda toplanıyoruz. Niye biliyor musun?
Öyle mi? İyi peki. O zaman kolay gelsin sizlere.
Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Bir şey yok. Ramiz Karaeski 20 yıl sonra tekrar heyetin başına dönüyor.
Ne yapacaksın?
Hiç.
Ah.
Ramiz, dikkat et olur mu?
Hı. Ah merak etme. Merak etme. Ah canım kızım benim.
Gel babacığım, araba aşağıda bekliyor.
Babaya gerek yok Ali. Dayı da yeter. Hadi eyvallah kızım.
Aramıza dönen bir yiğidimiz var. Eskisinden güçlü. Ben ona ayak uyduramam. Bakalım siz uydurabilecek misiniz? Nacizane önerim Ramiz kardeşimizin gelip buraya oturmasıdır.
Dayı en başından beri bugünü bekliyor gibi değil mi Ezel?
Öyle Ali abi. Maşallah sen de en başından beri bugünü bekliyor gibisin.
İyi dedim bak. Mümkündür. Belki de onca sefaleti bugün için çekmişimdir.
Ben üstüme düşeni yaptım.
Sen yazlıkta kaldığın sürece sözümüz söz Necip. Sağ olasın. Hey. Evet arkadaşlar. Ben bu şehre ilk geldiğimde bu şehir zengin kadınlar, güzel kadınlar gibi geldi bana. Benden büyüktü, benden iyiydi. Ama ben o şehri tutup bileğinden diz çöktürüp adamdım. <laughs> Ama öyle olmadı kardeşler, öyle olmadı. Ben bu şehirde yaşamaya başladığım zaman bu şehre aşık oldum. Bu kadın, bu fettan, bu binbir yüzlü, çalımlı, alımlı kadın bir gün hepimizi sırayla sallayıp atacak. Ben sıramı savdım. Ben sıramı savdım. Şimdi ben burada oturup tecrübeden bir iki laf edeceğim. Ama ben bu kadınla raks edemem. Kardeşler, mesele şu ki bize bu şehri, bu kadını dize getirecek bir yiğit gerek. Gelip benim yanımda oturacak.
Dayı doğru adamı göstermeden önce ben de iki çift laf edeyim.
Hadi et.
Öyle biri olsun ki bu arkadaşlar eskiyle yeniyi öyle birleştirebilsin. Doğru muyum?
Öyle biri olsun ki bu, ellerini kirletmekten çekinmesin. Biz burada iş yapıyoruz arkadaşlar. Öyle biri olsun ki yaptığımız işten utanmasın. Başka bir iş için güçlenelim derken bizi asıl işimizden çekip çıkarmasın. Adını koymaktan korkmayacak biri lazım bize. Biz infaz emri veririz. Korkmadan kim çıkar söyler bunu burada? Biz yaptığımız işi büyütmek isteriz. Tamam, dışarıda takalım atkıları, janti janti gezelim. Kendimize iş adamı diyelim. Ama burada, kendi aramızda artık yaptığımız işi bir sahiplenelim. Kim hem dayının izinden gidecek hem de yaptığımız işi büyütecek? Mesela sen, Ezel. Gidip sokaktaki torbacıyla kendin konuşur musun? Konuşur musun?
İşimizi iyi yaparsak o sokakta o torbacı durmaz Ali.
Durur. Durur kardeşim, durur. Çünkü bizim yaptığımız iş o. Mesela sen gidip kazaklardan silah yolunu geri alır mısın? Onun için savaşır mısın Ezel?
Tek işimiz silah değil Ali.
Bizim işimiz kumar. Ama ben hepsini yaptım senin bu burun kıvırdıklarının. Silahını, haracını. Sen yolda görsen tanır mısın bunları Ezel?
Sokaktaki her serseri tanır.
Ha işte. Ha işte arkadaşlar. İşte ben sokaktaki o serseri. Dayı güzel konuştu. Şair gibi. Müthiş, etkilendim. Ama ben İstanbul'a aşık falan değilim. İstanbul tanıyınca benim gibi sokaktaki adama İstanbul adi bir fahişedir. Evet, ben bir kadına aşığım. Ama o İstanbul değil dayı. Ben Ezel gibi centilmen değilim. Ben senin gibi bilge değilim. Ben senin o İstanbul'a ilk indiğin gün var ya, işte ben senin o ilk günündeki adamım. Ve sana yemin ederim, yanına bir oturursam ben bu şehrin koyarım.
İşte bu helal kerpeten. Haydi kerpeten.
Bravo Ali.
Arkadaşlar, düşüneceğim. Bir düşüneceğim. Ondan sonra bazı tavsiyelerde bulunacağım. Ama önce şu güzel İstanbul'un şerefine içelim ha. Hadi. Merhaba İstanbul.
Kaya Bey neredesiniz?
Şimdi geldik efendim.
Çok güzel. Mesajı verin Kaya Bey.
Vereceğiz efendim, vereceğiz.
Şimdi o dönemde biliyorsun ben içeri girmeden önce ihaleler bizim elimizdeydi.
Ali, bir konuşalım mı?
Ama içeri attılar. Öyle oldu. Ama içeride de hayat başkaydı be. Nasıl çıktınız?
Nasıldım kıza? Döktürdüm değil mi?
Son işte şeyle
Aynaya baktım. Ulan afilliyim ha. Her şey var bende.
son kavgalardan sonra
Ali.
Azat, ben bunca yıl didindim, uğraştım.
Ulucanlar'da bir af çıkar gibi bir şey oldu.
Ama her seferinde tırnaklarımı geçiriyorum.
Ben bir sene daha yattım, öyle çıktım.
Zırt aşağı kayıyorum.
Ya.
Ne eksik diyorum. Ulan benim bu <laughs> neyim eksik? Bugün anladım. Sen misin? Sen eksikmişsin Azat.
Ali.
Nasıl daha? Şimdi bütün gün sen de bunu düşün.
İşte o zaman sen de 36 seneymiştin ama iyi yırttın.
Doğru da bak.
Konuşmamız gerek Ali.
İyi yırttın. Allah'ım ya.
Sonra.
Öldürmeye tam teşebbüs. İki kişi tabii.
Hiç kalkmayın. Ben Ramiz Bey için geldim. Kenan Bey selamlarını ve tebriklerini sunuyor.
Ha.
Keşke kendi gelseymiş.
Aslında ben de onun için buradayım Ali Bey. Kenan Bey sizi bu akşam bekliyor Ramiz Bey. Bu yeni düzenlemeyi kutlamak için bir poker oyununa.
Ha?
Kimi bekliyor?
Oyuna kim katılıyorsa Ali Bey, onları.
Ali, topla çocukları, benim mekanda buluşalım hadi. Sen kal Azat, sen kal.
Selam. Bade gelmedi mi hala dükkana? E onun mesaisi şimdi değil mi? Ha tamam. Tamam.